Herkese hayırlı akşamlar. Bucakop'ta yapmış olduğumuz sandaviç panel 4 akıntılı çatımızın bir kısa videosunu çekmek istedim. Burası 200 metrekare 4 akıntılı sandaviç panel yaptık. Mahyalarımızı tabut mahya kullandık. Gayet de birinci sınıf bir işçilik oldu. Her zamanki gibi. Bir adet çıkış kapağımız var. Çift daire burası. Duvar diplerini, duvar dibi saç uygulamamızı yaptık. Akabinde dış cephe çalışmasını yapacağız. Müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun. Apartman sakinlerine güle güle kullansınlar.